Merhaba arkadaşlar, Kalben İlmekler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle hem kız hem erkek bebekler için uygulayabileceğiniz 0-6 ay bu bebek yeleğinin ilmek sayılarını paylaşmak istiyorum. Ben bu bebek yeleğimi yine 3 numara şiş ile ördüm. Antipilik özelliği olan bambu karışımlı renk kodu 450 olan Alize Baby Best One'la ördüm arkadaşlar. Ben bu bebek yeleğimin patları için 7 haroşa ve 2 düğme iliği arasında 12 diş sıra 12 sıra haroşa ördükten sonra 13. Sıradaki haroşamda düğme iliğini açtım arkadaşlar. Toplamda 5 tane düğme ilik yerimiz oldu. 72 ilmekli şişimizi atarak başlıyoruz. 3 diş haroşa örüyoruz. 4. diş haroşanın ön yüzünü giderken ilk düğme iliğimizi açıyoruz ve 4. diş haroşayı tamamladıktan sonra yakamızı bitiriyoruz. Yakamızı bitirdikten sonra yaka düşürme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Yaka düşürme işlemini başladıktan sonra örgümüze devam ediyoruz. Şimdi 72 ilmekle başladık. Ben hemen roba ayrımlarını vereyim sizlere. 13 ilmek önlerde, 8 ilmek kollar, 22 ilmek arka beden olmak üzere 72 ilmekle roba ayrımımızı yaptık. Roba ayrımımızı yaptıktan sonra ön yüzde 7 diş haroşayı ördükten sonra 11'e tamamlayacak şekilde düz örüyoruz. Son 2 ilmeğin ilmek yönlerini ters çevirerek şişimizi soldan sağa takarak 2 ilmek içerisinden 3 ilmek çıkartıyoruz. Bu ilk ön bedenimiz için yapıyoruz. İlk ön bedenimizi yaptıktan sonra, arttırmamızı yaptıktan sonra kolumuz için ilmeklerimizin yönünü değiştirmeden 2 ilmeğin içerisine 3 ilmek çıkartarak roba arttırma işlemimize devam ediyoruz. Ben burada 2 ilmek içerisinden 3 ilmek çıkartma tekniğiyle kullandım roba arttırımında. Bu roba arttırımda 19 sıra roba arttırımı yaptım ve hemen ben sizlere roba arttırımı tamamladıktan sonraki ilmek sayılarımı vereyim. 32 önler, 46 kollar, 60 ilmekte arka beden olmak üzere 216 ilmek. Daha sonra 3 diş haroşayı örüyorsunuz. 3. diş haroşayı ördükten sonra kolları kesiyorsunuz ve kol altları içinde 3'er diş arttırma yapıyoruz. Bu modelimizi biz arka yüzden kurduk arkadaşlar. Hemen sizlere ben ilmek sayılarını vereyim. Ön için 32, arka için 60, sağ ön için 32 ilmek arkadaşlar. Kol arttırma yerleri de 3 3 6 ilmek. Toplam şişimizde 130 ilmek var. 7'şer tane de pat ilmeklerimizi ayırdıktan sonra, yani 14 ilmek ayırdıktan sonra modelimiz için kalan ilmek sayımız 116. Bu modelimizde biz 6 ilmek ve katları üzerine kuruluyor. 6 ilmek katlarının üzerine kurulabilmesi için ilk 2 ilmek ve son 2 ilmek, yani öndeki şu 2 ilmek ve buradaki şu 2 ilmeği Patları ördükten sonra birer kesme işlemi yaptık. Yani 116 olan ilmek model için 116 olan ilmek sayımızı 114'e düşürdük arkadaşlar. Modelimiz arka taraftan başlıyor. Bunu kaçırmayın arkadaşlar. Ön taraftan kuramadım ben. Arka taraftan 2 düz, 2 ters, 4 düz, 2 ters, 4 düz, 2 ters şeklinde bir sırayı bitiriyoruz. Daha sonra ön yüze geliyoruz. Ön yüzde tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Daha sonra arka yüze geçiyoruz. Yine aynı şekilde 2 ters, 2 düz, 2 ters, 4 düz, 2 ters şeklinde devam ediyoruz. Ve ön yüzde gelerek toplam ilk modelimizi şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4. 4 tane 4 sıra ters oluncaya kadar örüyoruz ve birinci modelimiz bitmiş oluyor. İki model arasında bir düz örüyoruz. Şimdi arka yüzdeyiz. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz ve ikinci kısmına geçiyoruz. İkinci kısmında ise ön yüzde düz olacak şekilde, yani modeli arka yüzden kurduğumuz için arka yüzde 1 ilmek ters, 4 düz, 2 ters, 4 düz, 2 ters, 4 düz şeklinde devam ediyoruz. Bunu da 4 sıraya tamamlıyoruz. 4 sıraya tamamladıktan sonra yine tekrar arkadan bir sıra ters, bir sıra düz örüp daha sonra örneğimizi şuradan baştan itibaren şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Toplam 5 tane düğme iliği açtık. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay, çok güzel bir model. Hoş da durdu. Şöyle de yakından da göstereyim ben size hemen. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Şöyle robası da bu şekilde. Hemen ön yüzünü çevirelim. Yakası, kol kısımları. Ve ben yine sizlere arkadaşlar şu şekilde ilmek sayılarını paylaştığım bir kağıdım var benim. Bu şekilde yazdım. Umarım net çıkar. Şöyle birazcık daha netleştirirsek. Evet, şöyle yapayım arkadaşlar, çevireyim. Evet, şöyle yazdım. Roba ayrımları, robalarımızı tamamladıktan sonraki ilmek sayılarımız. Daha sonra önler için şurada arkadaşlar sağ kol yazmışım. Burada sağ ön olacak. Burası yanlış. Kol arttırımları 3 3 6. Toplamda 130 ilmek. Pat ilmeklerimizi ayırdıktan sonra 116 ilmek. Daha sonra 114 ilmeğe indiriyoruz. Ve modelimizi arka yüzden arkadaşlar kuruyoruz. Sakın arkadaşlar burada iki düze aldanmayın. Ön yüzde ters olacak şekilde.
Düşecek. Evet, modelimizin şu şekilde ben bir şablon gibi çıkarttım. Burada ters yazıyor. Yani ön yüze göre şablonunu çıkarttım. Bu tersi arka yüzde örmeniz, ön yüzde ters düşebilmesi için arka yüzde düz öreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Umarım siz de beğenirsiniz, zevkle örersiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.